Bahar geçer kendimden böyle. Her şeye güvenmiştim ben sende. Ölene kadar sürer bu böyle. Vazgeçmem de ölürüm ben senden. Ölene kadar savaşmanın anlamını anlamadım gitti. Anlayan var mı zaten? Anlayan yok ki zaten. Belki biraz umurunda olsam, birkaç satır bile olsun yazsam. Bazı günler çok mutsuzum, bazı günlerse huzursuz. Ama sen bilsen yine sorun yok. Belki yalnız savaşırım, belki de yapayalnız bir ben. Tükeniyorum, haberin yok. Bazı günler çok mutsuzum, bazı günlerse huzursuz. Ama sen bilsen yine sorun yok. Belki yalnız savaşırım, belki de yapayalnız bir ben. Tükeniyorum, haberin yok. Tükeniyorum, haberin yok. Bu kadar.
Bravo. Sıra Muzaffer.